Elmadağ seçimleriyle ben geçmişte yakından ilgilendim.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam o dönemki belediye başkanı Ömer Ağa Kurt çok muhterem bir dostumuz. İktidar olamadıktan sonra Elmadağ'ın ben belediye başkanı olsam ne olur? İktidar hizmetlerini getiremiyorum diyordu o dönem. Açık söylüyordu bunu. Ve bu Ömer Bey'den sonra onu CHP aday yapmadı. AK Parti orada Gazi Şahin seçildi. Altını çizmek lazım. AK Parti iktidarı Elmadağ 50 yıl yapılmayan hizmetleri yaptı. Şu anda hükümet konağı, hastane. Şu andaki belediye başkanı da o da kendi imkanlarıyla belediye olarak devam ediyor.
Yaptığı işler var. Bir iş. Söylüyorum.
Adem Barış Aşkın çok başarılı bir arkadaş, çalışkan bir arkadaşımızdır.
Evet, başarılı diyorum.
Yeniden seçimi geçmiş dönemde aldığı oydan çok daha fazla bir oyla Elmadağ'ın kazanılacağını düşünüyorum. Tabii Adem Bey yeniden aday olur olmaz o başka bir şey. Ama yine de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Elmadağ'ı alacağını işte buraya yazıyorum, buyurun.
AK Parti iktidarı Elmadağ ile ilgili biraz daha hatalarını telafi ederse aday tespitinde sıkıntı oldu.